Cevap alamadın ama kapıyı açıp bir içeri bakmak aklına gelmedi, öyle mi Cahit? Küçük kardeşin seni huzuruna kabul etmedi mi?
Rahatsız etmek istemedim Nazan.
Gece soğuk olur burası. Üşütürsün. Bu arada Yiğit ben.
Adınızı biliyorum.
Oo, manyaktan sizli bizliğe terfi etmişiz. Ben de senin adını biliyorum ama henüz tanışmadık öyle değil mi?
Ben sizinle arabada tanıştık sanıyordum. Nur ben.
İçeri gir istersen. Soğuk. Üşütme.
İyi geceler.
Bir de abi olacaksın. Kardeşinin odasına destursuz giremeyen abi. Parmağının ucuyla kapıyı kilitletip kapıda kalan abi. Büyük olacaksın sen Cahit. Kardeşini bile su küçüğün söktüğün diyemiyorsun.
Mert nerede? Burada mı?
Az önce yatırmıştım abi.
Teyze, Mert yanında mı? Aşağıda mı? Kızım, uyuttum diyorsun. Nerede bu çocuk? Ne oldu Yiğit? Mert yok odasında, gördün mü?
Ne oluyor?
Yoksa... Çatıya çıktı, koş. Koş.
Anne. Anne. Buradayım anne. Anneciğim buradayım. Buradayım anne. Hadi gel bana. Hadi gel. Buradayım. Buradayım anneciğim. Hadi gel bana. Hadi gel.
Mert! Mert! Mert neredesin?
Tamam Yiğit, bir sakin ol.
Ya ne sakin olması? Tayyar! Tayyar!
Ya bir sakin ol Allah aşkına.
Ya ne sakin olması? Bunca adamsınız, bir çocuğa sahip olamıyorsunuz.
Ne zamandır böyle yapmıyordun. Sana kaç kere odasını kilitleyelim dedim değil mi? Dinlemiyorsun ki.
Mert!
Mert! Nasıl çıktın sen oraya? Sakın korkma, tamam mı? Geliyorum ben. Sakin ol.
Anne.
Dur. Sakın kıpırdama.
Ben annemi istiyorum.
Gel. Gel bana. Gel.
Mert! Mert! Abi! Abi buraya gel!
Nerede? Mert! Ne yapıyorsun orada?
Sakın babam gelmesin. İndirir beni.
Dur dur babası. İniyoruz biz şimdi.
Hemen geliyorum. Sakın kıpırdama.
Hiç korkmam ki ben. Annem gelecek şimdi. Hiç korkmam.
Sakın kıpırdama, hemen geliyorum.
Hadi Mert. Uzat elini hadi. Hadi gelin inelim.
Uzatmam. Annemin elini tutacağım ben.
Hadi.
Mert!
Tamam. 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 Hadi gel. Gel. Al. Sarıl bana şimdi sıkı.
Mert! Gel buraya.
Dur babası dur. İniyoruz.
Tamam ver bana. Gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Ne yaptığını zannediyorsun? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni? Yapmayacaksın.
Yapacağım, yapacağım işte. Annem gelene kadar yapacağım.
Gelmeyecek annen. Anlıyor musun beni? Annen falan gelmeyecek senin.
Yalancı gelecek benim annem. Sen söylemiştin bulutlardan, yıldızdan, cennetten gelecek.
Gelmeyecek annen.
Yeter! Bağırmayın çocuğa.
Ver torunumu bana.
Çıkmayacak odasından. Duydunuz mu beni? Çıkmayacak odasından.
Yiğit lütfen sakin ol, tamam mı?
Abi lütfen. Lütfen. Ne işi var bunun burada? He? Kim getirdi bunu buraya?
E, dalları budayacaktık, unutmuşuz Yiğit Bey.
Ya başlatmayın dallarınıza. Git şu testereyi getir hemen. Hemen.
Baş üstüne hemen.
Nur, Nur.
Geliyorum hala. Biraz soluklanayım.